Sayın yolcularımız, kutsal hac seyahatinizin iyi geçmekte olduğunu diliyor ve önemli bir konuya dikkatinizi çekmek istiyoruz. Uçağınız kabin ve kargo olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Uçak kabininde sadece yolcular ve küçük el bagajları, kargo bölümünde ise büyük bagajlar ve zemzem suyu taşınır. Uçuş emniyetiniz ve bagajlarınızın zamanında teslim edilmesi için uçağın kabininde ve kargo bölümünde taşınacak bagajlarınızla ilgili uymanız gereken kuralları önemle hatırlatıyoruz. Hac ibadetinizi tamamlayıp dönüş için Cidde veya Medine Havalimanı'na geldiğinizde havalimanı görevlileri tarafından karşılanacaksınız. Etiketli 2 adet bagajınızı ve 1 adet zemzem suyunuzu uçağın kargo bölümünde taşınmak üzere görevlilere teslim edeceksiniz. Bagajların her biri en fazla 85 cm, 65 cm, 45 cm ebatlarında ve 15 kilogram ağırlığında, zemzem bidonuysa sadece bir adet sağlam vakum poşetli ve en fazla 10 kilogram olmalıdır. Bagajlarınızı teslim ettikten sonra uçağa binmeye başlayacaksınız. Uçağa binerken sadece bir parça el bagajını yanınıza alabilirsiniz. Uçak kabininde taşınacak el bagajı en fazla 55 cm, 40 cm, 23 cm ebatlarında ve 8 kilogram ağırlığında olmalıdır. Bu ölçüleri aşan el bagajlarının kesinlikle uçak kabinine alınmayacağını lütfen unutmayınız. El bagajlarında taşınacak tüm sıvılar, jeller, aerosoller ve benzeri maddelerin kısıtlı taşınması ile ilgili yeni düzenlemelere göre, her yolcu sadece bir adet şeffaf ve kilitli poşet taşıyabilecektir. Bu poşette taşınacak sıvıların her biri en fazla 100 mililitre olmalı ve bu sıvıların toplamı 1 litreyi geçmemelidir. 100 mililitreyi geçen sıvı ambalajlarına izin verilmeyecektir. Bunun dışında uçak kabininde fazla bagaj ve zemzem bidonu kesinlikle taşınmayacaktır. Sayın yolcularımız, anlatılan tüm bu kurallar sizin emniyetli ve konforlu bir şekilde seyahat etmeniz içindir.
Uçağın zamanında kalkması, varış istasyonlarında bagajınızın zamanında ve sağlam bir şekilde teslim alınması, uçuş öncesinde, esnasında ve sonrasında zorluk yaşanmaması için lütfen kurallara uyunuz ve kafile liderlerinizden ayrıntılı bilgi alınız. Kuralların dışında hareket etmeniz sadece sizin değil, diğer yolcuların da olumsuz etkilenmesine sebep olacaktır. Bu nedenle uçuş kurallarının aksatılmadan uygulanacağını hatırlatıyor, hac ibadetinizin hayırlı olmasını, ülkenize ve sevdiklerinize huzur içinde ulaşmanızı gönülden diliyoruz. Türk Hava Yolları olarak bizi tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Türk Hava Yolları bir Star Alliance üyesidir.